Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Mansion Tycoon oynayacağız. Hemen bakalım paramıza. Paramız şu an dört bin yüz. Evet. Ee, bununla ilk önce başlıyoruz abi. E, şu an Mansion Tycoon'a başlıyoruz. Garaj yolumuzu hemen yapalım. Aa, çok güzel oldu lan. <laughs> Videoya biraz hızlı giriş yaptım. Ay, ama yerler çok güzel oldu. Tamam. Kaldırım da koyalım buraya. Şu an ama çok garip bir şey oldu. Neyse, sorgulamayacağım. Hemen bu park yerimizi de alalım. Ne, ha, park yeri burası. Tamam. Ha, palmiye ağaçlarını da alalım. Bitki de var, onu da alalım. Zemin de var. Sonra park yeri tekrar. Buraya park yapacağız. Aa, yok, araba park yermiş. Pardon. Dış kapı. Hemen dış kapıyı kuralım. Yavaş yavaş evimiz olmaya başlıyor. Pencere. Dinozor heykeli.
What the hell?
Dinozor heykeli mi?
Oh my.
Neyse. Halı. Koltuk. Koltuk rekar. Uf, koltuk ne kadar pahalı. Masa dört yüz seksen, e, dört yüz seksen altı lira. Sor. Hemen tekrar paramızı alalım. Aldım. Hemen koyalım. Aa, çok güzel olmuş harbiden burası. Ha. Dur, buraya duvar koyalım. Şömine. Bitkiler. Aa, çok güzel oldu harbiden. Koltuk beş yüz elli dokuz lira. Gittikçe artıyor bu arada. Gittik, yine gidip paramı alayım. Aldım hemen. Götürüyorum. Hemen koltuğumuzu da alalım buradan. Masa altı yüz. Ya tamam, sorgulamayacağım. Koyacağım hepsini. Oo, bayağı pahalı oldu bu arada ya. Aa, bir saniye, para alabilir miyim? on bir Robux'um var. Ah be. Keşke yirmi beş Robux'um olsa. Şey bak. on bir Robux'um, on bir Robux'um var. Paramızı hemen alalım. Park yeri de koyalım. Bence yavaş yavaş oluyor ya. Evet. Yavaş yavaş şey malikanemiz oluyor. Akvaryum. Koltuk. Kum ve kayalar. Kum nerede hani? Kum. Aa, çok güzel oldu. Aa. Hemen resim de koyalım buraya. Oh, şömine de ısınayım. Oh. Paramı tekrar aldım. Biraz video hızlı mı geçiş yaptım ya? Neyse. Burada ne yazıyor? Wet Grass. İngilizcem o kadar yok. Ç çimene bastın galiba. Öyle bir şey demek istedi herhalde. Burada wet şey, tamam, wet şeydi. Ee, wet şu, şu cümlenin anlamını benim bir şey yorumlarda yazar mısın şu wet grass'i? Çime bastın mı demek? Eğer doğru biliyorsam yazmanıza gerek yok.
Ha, şuradan da. Bak size sizin için gittim hesap kurdum yine. Zafer neydi bir şeydi. Merdiven koyalım hemen. Duvarları da koyalım. Tavan koyalım. Ve tavan aydınlatması. Oo. Oo, çok, ama çok güzel oldu. Bu arada gerçek Roblox adımı göstereceğim birazdan. Videonun sonunda gerçek Roblox adımı göstereceğim. Burada sakın bu şeyi atmayın. Ee, oyundan çıkacağım. Yok oyun ya da dur. İşte ben gösterdim sonunda, evet. Bunu göstereyim. Hemen gidip buradan... Oo çok pahalı bunlar. Yok bunları almam. Ha, avize alalım. Avize aldık. Ee, merdiven çok pahalı. Merdiven almayalım. Avize de alalım. O şey lütfen bir like, abone olun ya. Hadi üç yüz abone olmamıza çok yaklaştık. otuz ya da yirmi abone kaldı lütfen. Burada ne yapmamı istemiyorsunuz? Yani gıcık bir yanınız benim benim şeyimden gıcık bir yanınız var mı? Söyleyin, yapmayayım. Yorumlara yazın. Hemen buradan e, pencere de alalım. Sonra gidip e, sürgülü kapı. Bak sizin için gidiyorum böyle video çekiyorum. Aslında sizi sevmesem çekmem bu iki yüz kişi abone. iki yüz kişi abone ya. Aslında onların hiçbirini sev sevmezsem video da atmam. Yani sizi sevdiğim için atıyorum video. Hemen masa da koyalım buraya. Sürgülü kapı da koyalım. Bence güzel oldu ya. Allah dur bir saniye. Evin altına düştüm. Çıktım. Hemen şuradan hemen. Dur bir saniye, para almam lazım benim. Param bitti. Hemen duvarları da koyalım buraya. Hop. Resim koyalım. Hop. Sürgülü kapı koyalım. Buradan aşağı mı düşüyoruz yani böyle? Kapıyı açıp aşağı mı düşüyoruz? Mesela şöyle geliyorsun. Böyle bir güzel mimar yapmış ki şöyle. Arkadaşlar çok kötü düştüm oradan ya. Belim ağrıdı. Pizza yiyeceğim. Pizza yedim de. Belim ağrıdı o yüzden. Düştüm ya oradan.
on bin lira birikmiş. Oo. Orada Robux'um olsa on bir Robux'um var. Ama şöyle avizeleri koyalım. Yani üst katı yapmaya başlayalım. Tabi burası şey bug'a girdi ama yüklenir burası birazdan. Heh, yüklendi. Şuradan, aa yok, da buraya yapamıyoruz. E, yapabiliyoruz bir saniye. Burada duvar var. Ay aşağı düştüm. Yukarı çıktım. Tavana hemen koyalım. Hop, balkon. Korkuluklar. Korkulukları koyduk. Hemen gidip paramızı alalım tekrar. Aldım hemen paramı. Şuradan hemen üst, üst kata çıkayım. Çıktım. Oy. Abi bir şey gördünüz mü burada? Gerçekten örümcek gibi bir şey gördüm bak. Mesela ben böyle çıktım ya buradan böyle. Sanki buradan böyle, böyle siyah bir örümcek aşağı iniyordu. Neyse. Oo, cam kapıyı almayacağım, yok. Korkuluk alayım. Avize alayım. Ondan sonra oo, bahçe de var. Oo, bayağı yüklenmiş burası ya. Ben aşağı ineyim de. Tamam. Burada bu hemen koyalım hemen pencere ve dolap. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.